Hepinize merhabalar arkadaşlar. Geri döndük ve YouTube'a tekrar başladık. Biliyorsunuz bla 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 ve projeyi oluşturdum. Yol çekip bir tane projeyi oluşturdum. Tada! Bak buralar hep on, on, on katlı olacak. Şuralara da yapacağım. Buralar yeşil binalar olacak. Kahverengi binalar. Şuralarda ne bileyim şunlar gibi olacak arkadaşlar. Ve şehrimize eğlence katmanın vakti geldi. O da nedir? Tabii ki de bir market değil. Market ne alakalı? Neyse boş ver, boş, çok boş konuşuyorum. Buraya büyük bir halı saha yapacağım. Halisa, halisa, halisa. Halisa. Halisa, halisa, halisa. Halisa. Halisa, halisa. Bu ne la? Fırça. Ha. Lan ne oluyor? Neyse <laughs> devam edelim. Dur la. Arkadaşlar sizin için fırçayla fırça fırçayla sizin iyiliğiniz için ah o ne ne çok kötü yazıyorum. Ne o, o. Bak görüyorsunuz, abone olun arkadaşlar, abone abone abone. Çok konuştum. Arkadaşlar buraya şuraya çok hastane yapacağım biliyorsunuz ama şuraya hastane yapacağım. Çok çok hasta var bu virüs nedeniyle çok hasta oluyor bu şehirde. O yüzden şu hastane neredeyse dolacak. Şu zaten dop dolu. O yüzden şuraya büyük ikinci hastaneyi yapacağız arkadaşlar. Hadi temeline başlayalım.
Şarkı koyardım da canım istiyor ya. İstemiyor şarkı koymak. Neyse. Kendi şarkımı kendim koyayım. Bep. Erkeklerim. Neyse boş. Ben bu hastane biraz daha büyük olacak galiba. Biz bu devlet hastanesini şuraya yakın bir yere yapalım ki birisi hasta olduğunda hemen yetişsin. Burası ya da halı saha olmasın ya. Halı sahaya hiç yakışmaz. Kafamdan ne geçiyorsa öyle bir temel hazırlayacağım. Haydi. Bye bye. Temeli attığımızda bye bye. Uh, arkadaşlar geri döndüm. Dünyanın yeri Minecraft'ın galiba en büyük hastanesi olur. Temeli böyle. Çok garip oldu ha şekli. Şuraya en azından küçük bir halı sahası var belki. Ya da bahçesi olur hastanenin. Çiçekli, böcekli. Bu yine şu hastanemiz gibi altı katlı ya olabilir ya. Neyse. Ben bir şey yazıp geliyorum arkadaşlar kenara. Bye. Yazamadım da neyse. Ya da neyse boşver. Bugün şu, şu TOKİ projesini tanıttım arkadaşlar. Ee, Tokyo projesini neyse. Sonra şu Niğde Büyük Büyük Devlet Hastanesi'nin bu devlette artık bu şehir hastanesi ama çok güzel olacak. Tasarımını çok güzel yapmış. Arkadaşlar bütün binalar dolu. İlk beş dakikada kalp atıp ay like atıp abone olursanız şu camlı güzel evi size vereceğim. İçini daha yaptırmadım da isterseniz en üst katta verebilirim. Verebilirim ama veremiyorum. Neredeydi lan? Arkadaşıma yap. Bu bir ayda Allah inşallah. Burayı da verebilirim. Böyle televizyon var. Çok büyük televizyonu var. Şurada da çalışıyorum işte. Şurası yatağın yatma yeri.
Şurası da balkon kum. Ama şu yanındaki bilmiyorum da. En azından bari tarih tarihi yeri izleyebilir. Şu binanın sütunlarında. E, neyse boş konuş. Bu hastane hasta, helikopter giremiyor. <laughs> H işareti yok. Bari H işareti yapak ya. Helikopter de gelsin. Helikopter. Hastaneye helikopter kalabalık. Niğde Büyükşehir Hastanesi'ne. Hastane, hastanesine, hastanesine, hastane, hastanesine e, bir helikopter girişi yapıldı diye çıkacaktır. A haber mi? D haber mi? Ne habersini? Onda çıkabilir ama A haber haber de izlemeyi unutmayın. Dünyada güzel şeyler görün. Ne? İyice abarttım. <laughs> Ee, tamam. Bir helikopter. Mesela ben helikopter. Acil hasta var. Tıt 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 tıt. Miyav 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 piyu. İndi.
Buraya, buranın ortasından hiç uçak geçemez ha. Çok büyük binalar. Hele şuradan bir uçak geçse. İlk şunu yıkar, şu sütunu bir de şuraya girer. Çok kötü. Hadi on, ondan yüksek diyelim uçak. Yüksek uçuyor şurada. Uçak bunu gördü. Tekerleği buna çarptı. Sonra adam yükselmeye çalışıyor. Şöyle düşüyor. Hadi yükseldi diye. Buraya gömecek. Bir. Piyu piyu piyu. Aa, uçak düştü. Aa, su yokmuş lan. Gıy. Galipır. Galipır, galipır, galipır. Galipır. Galipır, galipır, galipır. Ne ara akşam oldu la, ışıklar çalıştı. Arkadaşlar isterseniz videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şöyle bir tane bu hastanemizin fotosunu alalım var. Yani fotoğrafını alıp yayınlayalım. Ay oyun ya çok kasıyor uşak. Şöyle foto alalım. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenip like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bla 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 bla.